Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir okul yaptım. Onu gezeceğiz. Hemen uyanalım. Ama ondan sonra okulu gezmeye gidelim arkadaşlar. Uyuyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yanlışlıkla evimi kırdım arkadaşlar be. İki kapım oldu. Evet arkadaşlar, bakın. Bugün Minecraft'ta da yağmalayıcı günlüğü arkadaşlar. O yüzden yağmalayıcılarla kapladım her yeri. Burası başka bir oda arkadaşlar. Burası da benim evim arkadaşlar. Evimi yaparken size maalesef gösteremedim. Ama bakın çok güzel bir oturağım var arkadaşlar. Burada çok güzel bir mutfağım var. Ondan sonra burada da video çekme odam var ama daha tam düzenleyemedim arkadaşlar. Sonra düzenleyeceğim odamı da. Evet arkadaşlar, hemen evin üst katını çıkayım. Üst katımı göstereyim size. Evimin üst katı dediğim yani çatısı. Çatısı çok güzel arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Jacuzzi var burada arkadaşlar. Eşyalar var. Orada bir tane portalım var arkadaşlar. Bu portal var arkadaşlar bir tane. Burada da Enderman. Ay, Enderman diyorum arkadaşlar. Ejderha yumurtası var. Orada daha çatlamadı arkadaşlar. Hemen aşağı ineyim, size okulumu göstereyim. Arkadaşlar buradan inmeme gerek. Sürpriz bir şey göstereyim size. Gördünüz mü? Işınlandım arkadaşlar. Yine ışınlandım. Evet arkadaşlar, hemen şurayı kendi iç sandığımıza koyalım diyecektim arkadaşlar. Ama mecburen yapamadık arkadaşlar. Evet, hemen şunu atalım. Evet, düştüm yanlışlıkla. Evet, hemen oku atalım. Elimiz boş olsun. Buraya yol yaptım. Arkadaşlar burası da benim okulum. Bakın arkadaşlar, okulumda bir tane koyunum var. Ne haber koyun? Ne yapıyorsun? Neyse, görüşürüz. Evet, burası benim okulumun dışı. Craft Koleji. Hayır, Taygu Koleji arkadaşlar ismi. Evet arkadaşlar, bakın. Okulumun içi. Arkadaşlar. Koridor. Burası da koridor. Evet, ilk önce şu odadan başlayalım. Arkadaşlar bu sınıflar. Sınıf var burada. Diğer okullarla. Burada da sınıf var. Okul var arkadaşlar. Biz çıkalım. Arkadaşlar. Burası sınıf. Arkadaşlar. Hemen şuraya da gidelim. Işınlandım. Burası tuvalet. WC. Evet arkadaşlar. Ben şuraya. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burası da yemekhane galiba. Yemek masaları var. Evet, yemek masaları var burada. Tek tek. Şuraya da kapatalım hemen. Burada da sandıklar var. Hemen burayı da kapatalım. Evet, meşale dolu bütün koridor. Hadi en sona gidelim. Arkadaşlar bir şey oldu ya az önce.
Evet, geldim arkadaşlar. Evet, burada bir tane tablomuz var. Burada da bir sandıklarımız var. Hemen yukarı kata çıkalım. Sandıklarımız var. Evet, şuradan kapıyı açalım, girelim. Çocuklar düşmesin diye oraya çit koyduk arkadaşlar. Girelim. Evet, buradan koridor ilerliyor yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz koridorun ilk başına girdik. Arkadaşlar burası müdür odası galiba. Çünkü hiçbir odada böyle bir masa yoktu. Burada da bir kapı var. Ona da hemen gireceğiz. Sonra şuradan bayrak koyalım bir tane. Arkadaşlar. Evet. Burası müdürün odası galiba. Arkadaşlar. Burası öğretmenler odası galiba. Galiba çünkü hiçbir odada yine şey. Arkadaşlar burada da bir kapı var. Buradan da böyle şehir manzaralı yer arkadaşlar. Aa, burası bizim bayrak koyduğumuz yer arkadaşlar. Demek ki burası buraya geçiyormuş. Hemen biz buradan çıkalım. Şu kapıyı merak ettiyseniz birazdan göstereceğiz onu da. Burası neresiymiş ilk önce. Buraya girelim. Arkadaşlar. Burası neresiymiş ya? Burası spor salonu galiba. Evet, buna da arbalet atıyorlar galiba. Hemen kapatalım. Hemen diğer salonu da göstereyim size arkadaşlar. Şurayı. Evet, burası da neresiymiş? Ben de çok merak ediyorum. Aa, arkadaşlar burası yatak odasıymış. Yatakhaneymiş. Arkadaşlar çocuklar burada yatıyorlarmış. Bu yataklardan biz de yarar.